Herkese Gastro Plato T V'den merhabalar. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün aslında Türk mutfağının çok alışıldık bir yemeğini yapacağız sizle ama ben ona bir güncelleme getirdim ve daha sağlıklı ve daha diyet. Ee, zeytinyağlı dolma yapacağız ama kinoa ile yapacağız. Ayrıca ufak güncellemelerle birlikte. Ee, bunun için tabii ki de dolmalık biberimiz var. iki bardak, iki su bardağı kinoa, yarım demet maydanoz, e, tabii ki her zamanki gibi Türk mutfağının klasiği soğan, bir paket dolmalık fıstık, yarım paket kuş üzümü, e, tuz, karabiber. Ben biraz sumak eklemeyi seviyorum. Çünkü zeytinyağlarda bir tık ekşi olmasını seviyorum. Biraz da yenibahar ekleyeceğiz. Soğanı doğramakla başlayabiliriz. Soğanlarımızı ısınmış zeytinyağımıza ekliyoruz. Soğanlarım orada pişerken ben maydanozumu doğramak istiyorum. Evet, soğanların sanırım biraz daha pişmesi gerekiyor. Ayrıca soğanlarımız pişerken biberlerimizin hazırlığını yapalım. Bu kestiğimiz yerlere atmıyoruz. Ben en son üzerine ekliyorum bunları. Soğanlarımız bayağı kavruldu. Kinoamızı ekliyoruz. Ben soğan kavrulduktan sonra kinoayı ekliyorum. Bütün malzemeleri çok az kavurmak istiyorum ki tadların birbirine karışmasını istiyorum. Ben soğanım kavrulduktan sonra kinoayı ve diğer malzemeleri ekliyorum. Çünkü tadların birbirine karışmasını istiyorum. Çok az hepsini kavuracağım birlikte. Fıstığı ekliyorum. Üzüm. Yenibahar. Bunların ölçülerini damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biraz da susam. Çok az da tuz ekleyeceğim. Çok pardon, sumak, susam dedim. Tuz, biraz karabiber ekleyebilirsiniz eğer seviyorsanız. Her yemekte kullanmayı seviyorum.
Bu kadar e, pişmesi yeterli. Şimdi biraz tezgahımı temizleyeceğim ve biberlerimi doldurmakla devam edeceğim. E, ben bu şekilde dolmalarımın üst tarafını çıkardım. Şimdi dolmalarımızı dolduracağız. Eğer dilerseniz siz tarçın ekleyebilirsiniz. E, tarçın seviyorsanız. Ben tarçın çok seviyorum. Çocuklar tercih etmediği için kullanmadım. Şimdi suyumuzu ekleyip pişmesini bekleyeceğiz. E, suyumuzu ekledik. E, yaklaşık bir on beş dakika pişmesini bekleyeceğiz. Fakat kaynadıktan sonra bir on beş dakika pişmesi e, önemli. Lütfen takip edelim. Protein açısından yüksek, karbonhidrat açısından düşük zeytinyağlı dolmamız hazır. Herkese afiyet olsun.